Anne, ben ölüyorum. Gözlerim kanıyor ikide bir. Türk filmlerinin yarı absürt senaryolarında hüzünleniyorum. Şizofreni diyorlar alınganlığıma. Annem, ben ölüyorum. Gözlerim doluyor. Gözlerim kanıyor. Anne, ben erken ölüyorum. Yüreğim yine benimle. Ama ben yaralıyım. Ve artık ata binemiyorum. Aramızda dağlar var. Kokun geliyor uzaklarda. Hissediyorum. Ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana. Sarsana beni, koklasana. Anne, ben ölüyorum. Ağlamasana. Sevdiğim kıza söyle. Şarkımızı unutmasın. Her yerde sen, her şeyde sen. Bilmem ki nasıl söylesem diye biten şarkımızı. Nefes almak yaşamak mıdır anne? Acı çekiyorum. Nefes alamam değil mi? O halde ölüm acısız, daha mı güzeldir ölüm? Keşke diyorum, hiç gitmeseydim oralara. Keşke diyorum hiç gitmeseydim. Yolumu kesmeselerdi dar sokaklarda. Kavgalara girmeseydim. Seni bu kadar üzmeseydim. Keşke diyorum, ah keşke. Düşün ki savrulmuşum. Ateş iken kül olmuşum. Alın yazım almış beni avuçlarına. Uzaklarda bir yerde bir şehir olmuşum. Üşüyen, yanan, eriyen bir şehir. Kül olmuş gitmişim anne. Ve bir avuç toz olup düşmüşüm ayak izine. Ve yanıyorum. Elini tutmadan ölüyorum. Ona yanıyorum. Saçlarım ağarmadan ölüyorum. Ona yanıyorum. Anne, ben ölüyorum. Gözlerim doluyor. Gözlerim kanıyor. Annem, ben ölüyorum. Kokun geliyor uzaklardan. Hissediyorum. Ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor anne. Beni kucağına alsana. Sarsana beni. Koklasana. Anne, ben ölüyorum. Ağlamasana.